Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, günlerden pazartesi. Bugün benim kara günüm mü iyi günüm mü karar veremedim daha. Neden kara günüm? Arkadaşlar e, bugün saçlarımı kestireceğim. Yani bayağı kestirmeyi düşünüyorum. Şuralara kadar falan. Yani saçlarım şuralara kadar olacak. Bayağı uzadılar. Gerçekten bunlara bayağı ben emek veriyorum. Bakımı gerçekten çok zor. Şimdi bana diyebilirsiniz ya alt üstü bir saç uzar diyebilirsiniz ama saçı uzun olanlar beni anlıyordur arkadaşlar. Gerçekten saç bakımı bayağı zor. Ee, arkadaşlar kremiydi, şudu budu, saçını tara, kurut, yıka falan gerçekten çok zor. Hele hele bir de uzun saçsa yani arkadaşlar işiniz bayağı zor. Ben çok zorlanıyorum. O yüzden birazcık ara makas attırmayı ve kestirmeyi karar verdim. Bayağı kestirmeyi düşünüyorum. Şuraya kadar kestireceğim. İyi yanı da şöyle arkadaşlar, daha rahat olacak saçlarım. Daha fazla şey olacağım. Yani kış da geldiği için yıkanmak gerçekten zor oluyor. Bu arada güneş çok güzel. Antalya'da güneşli bir gün. Ee, neyse arkadaşlar konumuza dönelim. Ben şu anda heyecanlıyım birazcık. Nasıl olacağını hakkında bir bilgim yok. Ee, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Instagram hesaplarımızdan da bizi takip ederek atacağım storylerden daha çabuk haberdar olabilirsiniz. O sırada saçlarımın storiesini de atacağım yani. Kestirirken falan bakarız arkadaşlar. Nasıl bir şey olacak gerçekten şu anda <sighs> çok heyecanlıyım. Bu heyecanı bir kere daha yaşadım. İlk köpek aldığımda yaşamıştım bu heyecanı bir kere daha arkadaşlar. O yüzden öyle bir heyecan var içimde şu an. Acaba nasıl olacak? Arkadaşlar saçlarım şöyle. Şöyle arkamı dönersem belki daha rahat görebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar. Şöyle uzadı ama gerçekten bayağı uzadılar. Ee, saçlarımın hem kırıklar olduğu için ucunda hem de daha rahat olması için hem ara makas atacağım hem de keseceğim yani. Bilmiyorum arkadaşlar nasıl olacağı hakkında bir bilgim yok. Bu arada sık sık video atmaya ve aktif olmaya çalışıyorum ama gerçekten çok işlerim oluyor. Hayvanlarla uğraşmak, kedilerle, köpeklerle uğraşmak çok zor arkadaşlar. Bakımları, hepsini taramak, sonra e, sularını, yemlerini, mamalarını, her şeyin gerçekten çok zor. Evcil hayvanı olanlar bilir belki. Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah saçlarım güzel olur. Ee, gerçekten bakımı şöyle zor arkadaşlar. Saçlarınızı yıkamazsınız, bakım yapmazsınız, taramazsınız. Yani ne bileyim en kötüsü ve en kötüsü şu anda demekten iğreniyorum. Bit girer saçınıza.
En sevmediğim şey, Allah'a şükür. Allah'a bir şükür saçıma bir kere olsun dahi bit girmedi ve şu an çok mutluyum onun sonucunda. Ee, uzun saçlarda çabuk giriyormuş ve ben bunu duyunca bayağı çok hazırlık yaptım. Yani kendime kremler aldım. Ee, para durumundan bir sıkıntım yok ama arkadaşlar bakımı zor işte. Bakmak falan, taramak. İnsan bazen üşeniyor ama bende öyle bir şey yok. Üşenmek yok bende. İlla bu saçı şey yapacaksın arkadaşlar. Yıkayacaksın. Üşenmek yok. Yoksa saçların gider. Bitleri girersin. Bu arada arkadaşlar birkaç resim göstermek istiyorum size. Şöyle bir resim çizmiştim. Ee, bunu story'e attım. Gerçekten bayağı beğenmişler. Bu arada onlara çok teşekkür ediyorum. Şunları şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bunların içinde böyle resimler var. Işıkta görünüyor. Ee, sonra şöyle bir şey yaptım. Bu e, üstüne Never Look Back yazdım. Asla arkana bakma demek. Gerçekten güzel bir söz. Buradan bütün resim öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Onların sayesinde böyle yerlere gelebildim. Onların sayesinde resim yapmayı güzelce öğrendim. Videoyu çok uzatmıyorum arkadaşlar. Bu arada saçımı yarın kestireceğim. Bu videoyu bugün çekmeyi istedim. Çünkü yarın çok aktif ol- olmayacağım biliyorum. Saçımı falan kestireceğim. Banyo yapacağım. Odur şudur budur. Zor olacak. Ee, o yüzden bunu böyle şey yapacağım. Yapıştıracağım birbirlerine. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bildirim zillerini de açın. Eğer videolarımdan çabuk haberdar olmak istiyorsanız. Neyse ben videoyu kapatacağım arkadaşlar. Saçlarımı kestirdiğimde yarın onun hakkında da bir video çekerken videoları yapıştıracağım. Size daha güzel bir görüntü çıkarmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada mutlu yıllar. iki bin yirmiyi bir bitiremediler arkadaşlar. iki bin yirmi biri kutluyorlar hala. Çok kişi kutluyor. Herkese ben de buradan mutlu yıllar diyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evde kalın, mutlu, sağlıcakla kalın. Selam arkadaşlar. Saçlarımı kestirdim. Bugün günlerden salı. Aslında videonun başını pazartesi günü çekmiştim ama pazartesi günü saçlarımı kestiremediğimiz için salı kestirdik. Videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Şöyle oldu. Ayakta ben göstermek istiyorum. Şimdi siz de rahat görün. Şöyleydi arkadaşlar. Şuraya geldi. Hem ara makas attırdım hem de kestirdim. Ben mutluyum. Buradan kuaförüme çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu çok uzatmıyorum. Bu arada hala mutluylar. Hala iki bin yirmi biri kutluyorlar. Her neyse. Hepinizi çok seviyorum. Saçlarım da böyle oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.